Merhaba arkadaşlar, ben Babakaro. Tekrardan yeni bir videoda sizinle beraberim. Bu video nedir arkadaşlar? Bugün tamamen takıların hakkında konuşuyoruz. Yani en uyumlu, en güzel takı hangi komutanlara geçiyor? En önemli takılar kimlerdir? Birçok kişi birçok takı yapmıştır ama yanlış yapmıştır diye düşünüyorum. Birçok komutan eskiden çok takılar kullanılıyordu ve o takılar var elinde ama şu an ne yapacağını bilmiyor. O yüzden takıların hakkında her şeyi konuşuyoruz. Şimdi size böyle bir şey söyleyeyim. İlk başında bunu ben size söyleyeyim. KVK 1'den başlıyorum, Fetih sezona kadar bütün takıları anlatıyoruz. Arkadaşlar burada şimdi birçok kişi Lohar'ın kemik kolyesi, bunu komutan deneyim kazancı %10 veriyor arkadaşlar. Bu takıyı sadece yeni oyuncular kullanıyor. Yeni oyuncular ne için kullanıyor? Daha hızlı bir şekilde XP kitabı kullanmadan komutanları geliştirmesi için bu takıyı kullanıyor arkadaşlar. Başka şu an benim gibi bir oyuncu 1600 günlük, 2000 günlük, 2500 günlük bunlar umrunda bile değil, bir tane bile hesabında bulunmuyor. Sonraki takı burada arkadaşlar barbarlara hasar yabani totem 1. KVK'da çok rahat bir şekilde elde edebiliyorsunuz arkadaşlar ve barbarları %10 hasar veriyor. KVK 1'de yeni oyuncular bu komutanı, yani bütün komutanlarda bu takıyı kullanabiliyor. Ama bu iki takı savaştan herhangi bir etkisi yoktur arkadaşlar. Bunu da size söylemek istiyorum. Bunu barbar kesebileceğiniz kahramanlar, yani komutanların üstüne, yani bir öndeki komutanlar takarsınız, bitiyor arkadaşlar bu iş. Üçüncü takımız gelirse sadakat çağrısı. Sadakat çağrısı söylediğim gibi intikal hızı veriyor %5. Bu intikal hızı bazı komutanlarda gerçekten çok fazla işe yarıyor. Özellikle piyadeleri çok fazla tavsiye etmem. <laughs> Piyadelerin daha hızlı, daha sağlam bir şekilde, daha ayrıntılı rüzgar yarası vardır. %8 intikal hızı piyadelere veriyor. O yüzden onları kullanması gerekiyor. Ama bütün oyuncular KVK 1'de çok rahat elde edebileceği, yani KVK'ya girdiğinizde rahat elde edebileceğiniz bir takı çağırıyorsunuz, bu olacak. Sonraki iki takımız var. Komutan deneyim kazancı %15. Bu takı gerçekten kolay kolay elde edemezsiniz. Hatta KVK 2'de bile elde edemezsiniz. Çok fazla konuşmaya gerek yok. Komutan deneyim kazancı vardır. Sonraki takımız arkadaşlar toplama hızı %10 veriyor. Toplama komutanları takıyoruz. Geliriz burada. KVK 1'de gerçekten çok bunun da artık hiçbir önemi yok arkadaşlar. En çok konuşulan iki tane takımız var arkadaşlar. Bu iki takı çok çok önemlidir. Hangisi KVK 1'de yapıyoruz, hangi komutanlarda? Bütün komutanlardan KVK 1'de ilk yapabileceğiniz bir takıdan bahsedersek arkadaşlar hem rally hem garnizon hem açık alanda Delana'nın muskası. Delana'nın muskası bir oyuncunun yapabileceği en güzel taslaklardan, en güzel takılardan KVK 1'dedir. Bunun kullanan komutanın kıtasını aldığı tüm karşısı aldığı hasar çeşitleri %5 azalıyor. Bu hem garnizonda çok fazla bir işe yarıyor KVK 1'de hem açık alanda. Bunu yaptıktan sonra tabii ki herkes sessiz sınavı da yapabiliyor. 10 öfke yitiriyor arkadaşlar. Başka bir şey de yok. Bütün komutanlarda bunları kullanabiliyorsunuz KVK 1 ve KVK 2'de.
Geri kalanı iki tane daha var arkadaşlar ama bunlar çok çok önemli arkadaşlar. KVK 2'den biraz şeyler değişiyor artık. Kıta kapasiteleri çok önemli. Kıta kapasiteleri önemli olduğu için KVK 2'de de bence bir efsanevi takıdan fazla daha ziyade bu çok daha fazlasıyla iş yapar. Birim kapasitesi, kadim tuzak. Yani KVK 1'de pek fazla bulamıyorsunuz. KVK 2'de ama bulacaksınız arkadaşlar. Yumurta etkinliğinden, pardon, çekiç etkinliğinden rahat bir şekilde edebiliyorsunuz arkadaşlar ve birim kapasitesi veriyor bütün kıtalarınıza. O yüzden bu çok çok iyidir ve size daha fazla hasar sağlanıyor arkadaşlar. O yüzden bunları yapabiliyorsunuz. KVK 1-2 bitti. KVK 3 bence yine de aynı şekilde söylüyorum. KVK 3'te hiç kimse bir efsanevi takı yapmamalıdır. Özellikle birkaç tane çeşit takılarımız var. KVK 1'de gelecek, KVK 2'de. Yani KVK 2'de KVK 3'ten kullanabileceğiniz bir takıdan bunların bir tanesi Karauk Savaş Davulu. Arkadaşlar bu çok kafa karıştıran, bir de bu çok fazla kafa karıştıran ve bu üç tane takımızdan bahsediyorum ilk başında. Arkadaşlar saklı hançer bir zamanlar popülerdi. Bu popüler olduğunda bellidir. Bunun kullanan kıtası, komutan kıtası herhangi türde temel saldırı başlattığında %30 ihtimalle hedefin sağlığını %5 düşürür. 3 defaya kadar birikim. Her birikim 3 saniye sürer arkadaşlar. Bir zamanlar çok popüler bir takıydı. Piyadeler fazlasıyla yapıyordu. O zamanlar Nevsky, Joan of Arc vardı arkadaşlar. Ve süvarinin sağlığını %5 düşürmesi gerçekten bizim için çok çok iyiydi. Ama artık bu yani %5 bir sağlık düşürmesi o kadar eskisi gibi bir etkili değildir arkadaşlar. Komutanlar uçmuş. Beceri hasarları normal beceriler yani artık bitti. Combo saldırı derken arkadaşlar Arthur Pendragon'dan bahsediyorum. Kinshi'den bahsedebiliyoruz. Zhuge Liang'dan bahsedebiliyoruz. Bai Qi'den, Liu Che'den bahsedebiliyoruz. Bu tarz komutanlar neredeyse bu saklı hançeri devre dışı bıraktı. Bir free to play ya az para harcayan bu takı yapabiliyor mu? Bence bir free to play ya az para harcayan sakın buna geçme. Yani sakın bunu yaptığınız bu takı saklı hançeri yaptığınız en büyük pişmanlığınız oluyor. Örnek vereyim mi? Kendime örnek vereyim. KVK 1'den bittikten sonra ben direkt KVK 1 mi ya 2 idi hatırlamıyorum tam. KVK 2 bittikten sonra ben Skolas aldım. Ve direkt Skolas'ı işlettim. O zamanlar Skolas çok çok iyidir. Kalkan veriliyor, hasar faktörü 500 arkadaşlar, inanılmazdı. O zamanlar peki işe yaradı mı? Evet işe yaradı. Pakal Harard, ben bir süre ralliciydim. O zamanlar ekipman seviyesi yoktu. Bir sürü ralliciydim, kullanıyordum. Şu anda birçok kişi elinde var. Ama ben bozdum yani artık Yani çok fazla bir şey yaramayacağını ve onun daha iyisi yapabileceğimi ben inanarak bu takı bozdum. Skolas ve saklı hançer hiçbir şekilde hiç kimse yapmamalıdır bence. Bu devirde asla asla yapmamalısınız. Yani yaptıysanız da var elinizde kullanabiliyorsunuz. Seviyesi atlatmış. Kesinlikle kullanabiliyorsunuz. Çünkü seviyeyi atlattığında kıta sağlığını üst seviye mesela 3 %3 veriyor. Birim sağlığını %1, birim kapasitesi 1,5 veriyor. Seferberlik ordunu ve garnizonu da %2 ve bu gerçekten iyiydi. Ama yani bir free to play'e az para harcayan kesinlikle ve kesinlikle bu iki tanesi yapmamalıdır. Üçüncü Karaok Savaşı. Birçok kişi geldi bana dedi ki abi bu takı çok çok iyidir. Karaok'un savaş davulu. Tabii ki bu takı iyidir. Bunu kullanan komutan kıtası herhangi türde temel saldırı başlattığında %10 ihtimalle kendine ve yakındaki iki taneye kadar müttefik kıtaya fazladan 50 öfke kazandırıyor. Bu gerçekten çok iyidir arkadaşlar. Ama bu bir free to play az para harcayan değildir arkadaşlar. Siz az para harcıyorsunuz. Ya hatta para harcamıyorsunuz. Bir balina kesinlikle bunu yapacak. Tamam mı? Kendisine ve öfke veriyor. Hem kendisine hem arkadaşlarına öfke veriyor. Her türlü bu adam kullanabiliyor. 7. kıtadan 6. kıtadan bu takıyı kullanabiliyor. Ama bir free to play kendine hayrın yok. Teknolojin yok dostum. Sen ne için yani bunu yapıyorsun? İki tane 50 öfke kazandıracak diye bu takıyı yapmamalısınız. Bunun daha fazlası detaylı olmak istiyorsunuz gerçekten. Yorumlarda yazın. Abi daha detaylı bir şey anlat. Ya, anlatırız. Bir yayın açarız abi. Sabah akşama kadar bunları anlatırım. Ama lütfen bunları göz önünde bulundurun. Sonraki takımımızdan bahsedersek arkadaşlar burada Ebedi Gece Kolyusu var. Ebedi Gece Kolyusu bu kullanan, bak bunu kullanan komutan kıtasının verdiği tüm beceri hasar çeşitleri %5 artırıyor. Beceri hasar çeşitleri %5 artırması gerçekten çok çok iyidir arkadaşlar. Ama artık oyun öyle bir raddeye geldi ki artık full komutanlarımız beceri hasarı mı? Darbe hasarı mı? Combo saldırı mı? Neyi mi? Artık beyin şaştı. Yani artık şu an muamma soru işareti kaldırmamamız gerekiyor. Kaldırmamız gerekiyor. O yüzden bunu yapmamalısınız. Bu hangi komutanla mesela iyi gidiyor? Zhuge Liang'la iyi gidiyor. Zhuge Liang'la gerçekten beceri hasarı yüksekti. O zamanlar Zhuge Liang'la gerçekten popülerdi bu takı. Herkes kullanabiliyordu. Ama artık bunun yerinde arkadaşlar birçok kişi mesela burada en büyük şanı kullanıyor. Sonraki takıdan bahsedersen setin çağrısı. Bunu kullanan komutan kıtası herhangi türde temel saldırı başlattığında %10 ihtimal kıtanın komutan kıtasını ve yakındaki iki tane kadar müttefiğe kıtaya 3 saniyelik %10 saldırı kazandırıyor. Bunu asla ve asla yapmamalısınız.
Bir piyadeci olarak Mora'nın ağı, herkes diyor ki yapın. Bunu kullanan komutan kıtası herhangi türde temel saldırı başlattığında %30 ihtimalle hedefin savunmasını 3 düşürür. Ve hedefin süvari birimlerinin intikal hızını %8 azaltıyor. 3 defaya kadar birikir. Her birikir 3 saniye sürer. Arkadaşlar güzel bir takıdır. Ama artık bizim o kadar açık alanda kalabilecek bir potansiyelimiz yok. Bakın biz pay to win değiliz. Biz free to play'iz. Biz daha fazla açık alanda kalmamız gerekiyor. Yani ben bunu direkt size söylüyorum. Ben teknoloji yaparak bile bunları yapmıyorum. Yani sizi bilmiyorum siz nasıl düşünüyorsunuz. Ama bunu teknoloji yaptığım halde ben böyle bir takı yapmıyorum. Ben abi kendime hayrım yok. Nasıl başkasına hayrım olabilir ki? Anladınız mı? Yani anlatmak istediğim şey budur. Biz en popüler, en sağlam takıları yapmalıyız arkadaşlar. Bunları da size söyleyeyim. Mancanik oynuyorsunuz. Bir mancanik'i oynayan herhangi bir arkadaşımız varsa ve sırf mancanik oynuyorum, kesinlikle ve yakan tüy yapmalıdır. Bunu kullanan komutan kıtası her menzilli doğrudan hasar veya menzilli darbe hasarı verdiğinde %50 ihtimalde hasarı %30 artırır. Her 5 saniyede bir kez tetiklenebiliyor. Abi bir tane mancanik oynayan kesinlikle ve kesinlikle bunu yapmalıdır. Mancanik oynuyorsunuz, yakan tüy gerçekten önemlidir arkadaşlar. Bunu yapmalısınız. Sonraki yeni iki tane takımız gelmiş. Hatta böyle bir şey söyleyeyim. Sonraki bunu intikamdır. İntikam bunu kullanan komutan kıtasının verdiği tüm karşı saldırı hasarı çeşitleri %8 artırıyor. Bir zamanlar iyiydi. Yani hala da iyidir. Piyadeler kullanıyor. Ben örnek veriyorum, ralliciydim. Tam yapmak istiyordum. Hatta taslağı da bile aldım arkadaşlar. Sonra komutanlar tamamen dengeler değişti. Artık nedir? Amelianos geldi, Bayki geldi, Lioche geldi, farklı komutanlar geldi. Şimdi Kinshi geldi ve sonraki gelen yeni süvari komutanı, onu da bile hayal edemedim, hayal edemiyorum. O yüzden o da farklıdır. Bunu da vazgeçtim. Ama varsa elinizde kesinlikle piyadeler bunu kullanabiliyor. Hatta birçok süvareci de kullanıyor. Bunu rallide okçular bile kullanabiliyor arkadaşlar. Yani karşı saldırı hasarı bunun rallide, garnizonda gerçekten çok fazla iş yapıyor. Ama açık alanda yani 5 kıtada iş yapar yani. Kırılgan bir kıtaya atabiliyorsunuz yani bunu. Örnek veriyorum Hyogubing Arthur'da, ama ben Hyogubing Arthur'da yani öfke borusu, öfke borusu ve zeval yüzüğü var olduğu zaman da ben niye bunu kullanayım? Anladınız mı? İyi var ve daha iyisi var. Yani iyi mi daha iyisi, hangisi daha iyidir onu kullanmanız gerekiyor. En önemlilerden en son gelen iki tane tabii ki takımız var.
Sonra en önemlileri geçiyorum. En son iki tane takımımız geldi. Burada kahraman kezbası geldi. Bunu kullanan komutan kıtası herhangi türde combo saldırı başlattığında, bir combo saldırı başlattığında %50 ihtimalle 5 saniye boyunca tüm combo saldırı hasar türlerini %3 arttırıyor arkadaşlar. 5 sefere kadar birikir. Yani bir kıtayı çıkartınız 5 kere kadar %3 vuruyorsunuz arkadaşlar. Bu iyidir. Ama şu an tek bir komutanımız var. Yani tek bir tane komutan için bu takı yapılmamalı. Yani siz eğer ki Arthur, örnek veriyorum, Arthur Nevsky, Arthur Joanna çıkıyorsunuz ama bunu direkt Hugo Bing Arthur çıkarsanız bu bir işe yaramıyor. Yani bir tek Arthur'dan çalışıyor bu. Arthur Pendragon'dan çalışıyor. O yüzden yapmamalısınız şu an. İlerideki zamanlar değişebiliyor. Ama bu tarihte bunu yaparsanız yanlış yaptınız. Onu size söyleyeyim. Ben sonuna kadar Arthur'u birinci olarak kullanıyorum diye bir şey yok. Yarın sonraki komutanımız gelecek. Arthur'u arkaya koyacaksınız. Herkesin içinde geçeceksiniz. O ne olacak? Beceri hasarı olacak. Combo saldırı olmayacak. Siz böyle düşünün. O yüzden her zaman işinizi garanti almanız gerekiyor. Sonraki kutsanmış eğer. Bunu kullanan komutan kıtasının verdiği tüm darbe hasar çeşitleri %3 artar. Herhangi bir türde darbe hasarı verdiğinde %50 ihtimalle verdiği hasar sonuçlarının hafif yaralan bir %5 kadarını iyileştirir. Bu piyadeler için geldi. Yani benim şimdi bir Bilyoçen var, bir Gorgon var, bir Scipio Aemilianus'um var, bir tane de Baykim var. Abi bunu alıyorum. Niye? %3 tüm darbe hasar çeşitleri veriyor bana. Bak %3 tüm darbe hasar çeşitleri veriyor ve sadece piyadede kullanabiliyorum. Ben mal mıyım? Yok. Mal değilim. Onun yerinde ben geleceğim, en büyük şanı yapacağım. Bunun kullanılan komutan kıtasının verdiği tüm normal hasar çeşitleri %5 artırıyor. Yani ben bir piyadeci olarak bunu yapmak yerinde %3 ben normal darbe hasarı veriyorum ya. Burada %5 veriyorum ve her türlü komutanlarda kullanabiliyorum arkadaşlar en büyük şanı. Şimdi gelelim en önemli takılarımıza arkadaşlar. En önemli takılardan 3-4 tane takı gerçekten çok önemlidir arkadaşlar. Şimdi size söylediğim gibi bir tane en büyük şan gerçekten çok önemlidir. Bir tane zeval yüzüğü çok çok önemlidir. Bir tane öfke borusu çok çok önemlidir arkadaşlar. Yani bir tanesi de tabii ki ebede gece kolyusu. O da sadece beceri hasarı olduğu için şu an ben bunu gerçekten yani bir free to play az para harcayan balina pay to win yapar abi. Pay to win her türlü yapar. Ama bir free to play az para harcayan bir komutan ya iki komutan içinde yapamaz. Birçok kişi şu an birçok komutan beceri hasarının üzerine şu an yapabiliyorsunuz. Ama bence bunun yerinde tüm beceri hasarları geliyor ya. Bu insanın altında bir şüphe çıkartıyor. Ne şüphesi? Yeni komutanlar geliyor.
Örnek veriyorum. Piyade darbe geldi. Bak bir anda beklemediğimiz bir anda darbe hasarı geldi. Bu darbe hasarı ile hiçbir şey yapamıyor. Niye? Çünkü beceri hasarı. Beceri hasarı farklı, darbe hasarı farklı. Arkadaşlar combo saldırı hasarı farklı. O yüzden komutan yani çalışması biraz zor oluyor. Benim işimi garantiye alacağım. Buradan 3 tane komutanım var. Peki arkadaşlar en önemlileri de hangisi? En önemli burada ne diyor? Bunu kullanan komutan kıtası herhangi türde temel saldırı başlattığında %30 ihtimali fazladan 50 öfke kazanıyor. 50 öfke kazanıyor. Bunun kritiği de gelse 65 öfke. 65 öfke. Bazı komutanlarımız 1000'den vuruyor. 1000 öfkeyle beceriyi kullanıyor. Yani aktif becerisi aktif hale geliyor. Bazı komutanlarımız Hyogubin gibi mesela 850'den başlatabilirsin. Bazı komutanlar öfke kazandırıyor. YSG gibi ve vesaire. Bu komutan, bu takı gerçekten çok önemlidir. Ve benim yaptığım şeyler 5 kıtama ben öfke borusu yaptım. Bu işten hiç pişman mıyım? Yok. Niye? Ben 60 öfke, 65 öfke ya 50 öfke ile yani her türlü vur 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 öfkeyi kazandırıyorsa bu bana daha fazla ben hasar veriyorum. Daha fazla hasar vermek, daha fazla düşmanı yıpratmak, daha fazla KP kasmaktır. O yüzden bu benim fikrim. 5 tane öfke borumu ben yaptım. Tamam mı? Bunu size söyledim. Şimdi bir piyadeci olarak ben eskiden mesela tarım vardı, pakalım vardı. Tamam mı? Bu tarz komutanlarda ben zeval yüzüğü kullanıyordum. Tabii ki. Ve yaptığım şeyler ben en güzelini her zaman en güzelini yapıyorum. Bütün komutanlarımda da ben bir zeval yüzüğü yaptım. Yani 4 tane zeval yüzüğü de yaptım. Peki şu an ben 5 öfke borusum var, 4 tane zeval yüzüğüm var. Peki bundan sonrası ben ne yapacağım? Şimdi size bunu söyleyeyim. Bunu yapacağım. En büyük şan. Bu piyadeleri için, süvariler için, okçular için en güzelidir. Niye dersiniz? Bunun kullanan komutan kıtası verdiği tüm normal hasar çeşitleri. Her ne hasar varsa tüm normal, yani darba, neydi? Darba, combo, beceri hasarı her şeyi %5 artırıyor arkadaşlar. Bu çok çok iyidir. Peki şu an komutanlara gelelim. Örnek veriyorum. Kinshi birinci komutan kullanıyorum. Kinshi'yi birinci komutan kullanıyorsam ben bir öfke borusu bir zeval yüzüğü takıyorum. Baiki kullanıyorum arkadaşlar. Baiki kullanıyorsam bir öfke borusu kullanıyorum arkadaşlar. Bir tane de burada en büyük şanı kullanıyorum. Baiki birinci kullanıyorsam. Tamam mı? Hadi. Bunun bakın ben bunlara en güzelini söylüyorum abi. Tamam mı? Bu iki tanesi. Peki abi benim bunlardan hiç yok. 5 öfkem 5 zevalim var. Mecbursun. Şu an hakimiyet mecburdur. Öfke borusu zeval yüzüğü. Öfke borusu zeval yüzüğü açıyorsunuz. Tamam mı? Bunu da böyle geçtik. Ama ben size söyleyeyim. Yani şu an burada Baiki'den en güzeli bence bir öfke borusu, bir tane de en büyük şandır arkadaşlar. Burada bütün normal hasar çeşitleri veriyor abi.
Tamam mı? Sonraki komutanımız Arthur Pendragon. Abi Arthur Pendragon'u birinci olarak da kullanıyorsam ben niye combo taksını yapayım? Direkt bir tane en büyük şan yapıyorum. Bir tane de öfke borusu yapıyorum. Tabii ki. Öfke borusu yani burada bizim şartımız oldu. 5 kıtaysan 5 kıtana olacak. 7 kıtaysan 7 kıtanda öfke borusu oluyor. Tamam mı? Sonraki komutanımız gelirsek Lioche. Lioche mesela. Yeni piyada en güzel komutanlardan bahsediyorum arkadaşlar. Lioche'de bir tane öfke borusu takacağım abi. Bir tane de en büyük şan. Olmadı mecburiyetten yani zeval yüzüğü yapacağım. Ama en güzelleri bunlardır arkadaşlar. Çok da sağlam bir şekilde elde edebiliyoruz. Sonraki komutanlarımızdan bahsedersem arkadaşlar benim bir kıtamda yani sonraki komutanımdan bahsedersem arkadaşlar Ragnar'dan bahsediyorum. Ragnar piyade beceri hasarı üzerine çalışıyor. Beceri hasarı üzerinde çalışıyorsa ya her türlü herhangi bir şekilde bir öfke borusu yapacağım abi. Ragnar'ı bir tane de zeval yüzüğü yapıyorum arkadaşlar. Zhuge Liang'i birinci komutan olarak kullanıyorum. Bir öfke borusu yapıyorum arkadaşlar. Bir tane de zeval yüzüğü. Zeval yüzüğü gerçekten çok önemlidir. Herman'i birinci olarak kullanıyorum. Yine de öfke borusu ve bir tane zeval yüzüğü. Size söylüyorum. Hyogubing Arthur kullanıyorum arkadaşlar. Hyogubing Arthur kullanıyorsam bir tane öfke borusu veriyorum. Bir tane de zeval yüzüğü takıyorum arkadaşlar. Benim yaptığım gibi. Hyogubing, Hyogubing. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Joanna Fark'ı ben birinci komutan olarak kullanıyorum. Yine de bir öfke borusu, bir tane zeval yüzüğü. Mancani kullanıyorum abi. Mancani kullanıyorsam abi bakın Mancani kullanıyorum. Yani buradan şimdi bunu da söyleyeyim size. Eğer ki 5 kıta mancaniksiniz bunu yapın. Bakın 5 kıta mancaniksiniz bunu yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Yani ya 3 kıta mancaniksiniz ya yok abi ben mancaniye gerçekten ısrarlıyım abi. Bunu yapabiliyorsunuz. Tamam mı? Bir tane de öfke borusu yap. Ya hatta bir tane öfke borusu bir tane de en büyük şan yapın. Ama benim yani burada abi %50 ihtimalde bak burada da ihtimal var abi. Buradan da ihtimal olduğu için biraz zordur. Ama yine de bu ihtimali yok. Kesin ve kesin çalışıyor arkadaşlar. O yüzden ben size söylüyorum bunları. Sonraki komutanlarımıza gelirsek arkadaşlar. Şu an benim bir tane yani bir kişiyi göremedim. Zeval, mesela YSG'yi birinci olarak kullanırsa. YSG kendisi tıkır tıkır öfke kazanıyor. Tamam ama yine de bir öfke ve bir zeval yüzüğü YSG'yi birinci komutan olarak kullanıyorsunuz. Çok çok iyi oluyor. Nevski. Ya Nevski pardon. Nevski'den bahsediyorum ben. Scipio. Scipio kullanıyorum birinci komutan olarak. Scipio'yu kullanıyorsanız bir tane öfke borusu bir tane zeval yüzüğü arkadaşlar. Ashurbanipal kullanıyorum. Ashurbanipal kullanıyorsunuz. Herhangi bir komutanla arkasında olursa bir öfke borusu bir zeval yüzüğü. Sonraki komutanlarımızdan mesela bahsedersem önemli olan mesela bir tane William Wallace'tan bahsedebilirim arkadaşlar. Önemli olan bir öfke borusu takıyorum. Bir zeval yüzüğü ya da en büyük şan. En büyük şan tercihimdir zevalden fazla. Onu da size söyleyeyim arkadaşlar. Sonraki komutanımızdan mesela bahsedersem arkadaşlar birinci olarak mesela neyi kullanıyoruz?
Şecer kullanıyorum. Şecer. Bir öfke borusu kullanıyorum arkadaşlar. Arkasına da bir tane zeval yüzüğü koyacağım. Tadından yenmez bir iki kıtali oldu. Sonraki komutanlarımızdan bahsedersek Nevski'yi birinci olarak kullanıyorum. Yine de öfke borusu zeval yüzüğü. Guanyo kullanan Nevski, Guanyo kullanan öfke borusu zeval yüzüğü mesela. Gorgo kullanıyoruz. Yine de aynı şekilde söylediğim gibi zaten kıskaç öfke borusu zeval yüzüğü öfke borusu. Mesela burada en büyük şan. Gerçekten en büyük şan çok bir fark yaratıyor arkadaşlar. Örnek veriyorum mesela yeni gelen Şapur, Archer, okçu. Tamam mı? Öfke borusu zeval yüzüğü rallide de bile iş yapar. Yani bunu da size söyleyeyim. Bir komutan açık alanda görürsem gerçekten çok fazla görüyorum. Budika'yı görüyorum hala. Öfke borusu zeval yüzüğü. Sonraki Amelianus. Mesela Amelianus rallide çalışıyor abi. Bir tane mesela öfke borusu, bir tane en büyük şan. Ya bir tane mesela burada intikam piyade için gerçekten çok çok iyidir. Hele, hele bunlarsa. Sonra mesela geri kalan mesela ne kaldı? Minimato falan ama Minimato'yu falan artık kim kullanacak ki? Minimato öfke borusu zeval yüzüğü mesela. Öfke borusu zeval yüzüğü arkadaşlar. Ya hatta mesela kimden bahsedeyim? Henry. Henry çok fazla kullanıyorlar. Öfke borusu zeval yüzüğü. Öfke borusu intikam. Ama bence yani de öfke borusu zeval yüzüğü bence en güzelidir. Tarık'ı hala kullanan varsa tabii ki benim gibi deli fullleyen insanlar öfke borusu zeval yüzüğü. Benim mesela zevallarım çok fazla olduğu için bundandır arkadaşlar. Bunlar gerçekten önemlidir. Mesela Selahaddin'i hala açık alanda kullanabiliyorsunuz. Eğer ki varsa, yani kullanan varsa tabii ki bilmiyorum. Öfke borusu bir zeval yüzüğü atıyoruz arkadaşlar. O yüzden ben size böyle bir şey söylüyorum. Yani anlatmak istediğim şey budur arkadaşlar. Bir kontana yani burada ekipman yapıyorsunuz. Benim gibi yaptığım şey 5 tane öfkemi yapmışım arkadaşlar. Öfke gerçekten çok çok önemlidir. Çünkü öfke komutanın daha fazla beceri atmasına maliyeti oluyor, sebep oluyor. 4 tane zevalim var. Benim piyadelerim her gün değişiyor lanet olayı. Bir gün darbe oluyor, bir gün beceri hasarı oluyor. O yüzden bir tane de en büyük şan yapacağım. Ve ilerideki zamanlarda belki en büyük şanları bir tık daha fazla yapabilirim. Şu an sadece materyal toplatıyorum arkadaşlar. Ve en sonda tabii ki benim tek bir kıtam yani efsanevi kalmadı. Bir tane eksiğim var 5 kıtama. O da buradadır arkadaşlar. Zevali buraya koyacağım arkadaşlar. Ve buraya da tabii ki bir tane şey takacağım. İsmi neydi? Bir tane en büyük şan takacağım. Umarım o da kritik geliyor piyadeye. Kritiklerim bende. Yapacak bir şeyimiz yok. Arkadaşlar umarım bütün takıları A'dan Z'ye kadar her şeyi anlatmış olabilirim. Eğer ki beğendiyseniz bir beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.